Herkese merhabalar sevgili akrepler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili akrep, lütfen fincanına doğru odaklan, niyetlerini ve dileklerini sesli bir şekilde söyle. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugünün niyetinde sizlere neler söyleyeceğiz. Geçmiş bayramınızı da kutluyorum ve şöyle niyetlerimizi ettik. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanımızı sizin için açtık bakalım. Hadi bakalım hayırlısı olsun, her şey güzelliklerle olsun, dolsun diyelim. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Ben de yorumlarımı katacağım zaten. Şöyle bakmanızı istiyorum. Evet. Evet. Hazırsak başlayalım dostlar. Ve şöyle baktığımda arkadaşlar, birileriyle konuşurken her ikili ilişkinin arasında birisinin girmeye çalıştığını görüyorum burada. Yani şöyle, hani derler ya maydanozluk ediyorlar falan diye. Aynen, hani böyle bu aşk ilişkisiyle alakalı bir konu değil. Onu da söyleyeyim de belki bir işiniz olacak, birisi farklı bir şekilde işte geliyor. Belki hani biriyle konuşuyorsunuz, ona müdahale oluyorlar. Belki evlilik içerisinde birileri evliliğinize müdahale oluyor. İşte bu konularla alakalı biraz böyle gerginsiniz ama burada diyorsunuz ki ben hani ders bilmeyene dersini öğretirim diyorsunuz. Sevgili akrepler, eğer siz hani bu dersi almamışsanız ben de öğretmen edasında size çok güzel öğretirim diyorsunuz. Bir şeyler filizini vermeye başlamış, ayak ucunuzda resmen böyle hani dal çıkmış arkadaşlar. İki yapraklı, hatta dört yapraklı dal çıkmış burada. Ve sevgili dostum, bir aile kurmak. Şimdi ilk anlamı budur. Aile kurmak, evlilik hayatına atılmak. Belki de hani çocuğunuz var, evlilik hayatına atılacak, böyle bir durum olabilir. Ya da sevgili akrepler, diğer bir anlamı aile ilişkilerinde onarımlar ve bir diğer anlamında bereketi gösterir bizlere. Ektiğiniz her bir şeyin hasadını alacağınız bir döneme doğru gidiyorsunuz dostlarım. O yüzden güzel gelişmeler söz konusu olacaktır. 27 rakamını görüyorum. 27 yaş deyince böyle aklınızda bazı şeyler duruyor sevgili dostlar. Ve burada dikkat işareti var, ünlem işareti var. Ve bunun da olması sevgili dostum, 27 yaşında ne yaşadıysanız hala onu taşıdığınızı gösteriyor. Belki 27 yaşınızda bazı duygular barındırdınız. Bu duygularda işte daha yeni yeni anlamlandırdığınız bu duyguları bir türlü unutamadınız. Belki aileyle alakalı bir şey oldu, unutamadığınız bir olay oldu. Yani o yüzden 27 yaş deyince biraz duraksıyorsunuz açıkçası. Bunu söyleyebilirim sevgili dostum.
Ve aynı zamanda arkadaşlar şöyle, hayatınıza bir ışık olmaya çalışırken birilerine ihtiyaç duymadığınızı gösteriyorsunuz. Evet, birilerine ihtiyacım vardı ama onlar ihtiyacım olmadığını öğrettiler diyorsunuz. Yani kimseye ihtiyacım yokmuş ve ben kendi yolumda ilerleyebilirim kısmını bana çok güzel öğrettiler, anladım. Derin nankörlükleri de gördüm, onu da gördüm, bunu da gördüm. O yüzden kimseden bir şey medet ummuyorum diyorsunuz. Kimseyle aramda da bir şey olsun istemiyorum diyorsunuz. Yalnız geldiysem, tırnaklarımla yalnız kazıdıysam bu hayatı yalnız devam ettirmeye çalışacağım diyorsunuz. Sevgili akrepler, burada bir apartman görüyorum. Apartmanın üstü böyle biraz daha silik çıkmış ama orta katı net bir şekilde çıktığını görüyorum. Alt katları biraz daha net bir şekilde çıkmış. Burada sevgili dostlar şunu gösterir. Yani aynı apartman içerisinde komşularla belki problem yaşıyor olabilirsiniz. Ama burada boş vereceksiniz. Çok da umursamayacaksınız bu durumu. Uğraşmak istemiyorum. Hani zaten belki güçsüz karakterler. O yüzden uğraşmak istemiyor olabilirsiniz. Ve bir de arkadaşlar bir şey böyle elini size öyle bir uzatmış ki şöyle resmen böyle elini uzatmış size. Yani bir şeyler size sunulacak. Yani çaba harcamadan önünüze gelen bir şey olacak. Harcamadığınız çabanın mükafatını alacaksınız. Bu çok ilginç bir şey. Yani siz daha kılınızı kıpırdatmadan bir şey ayağınıza geleceğini gösteriyor burada. Güzel gelişmeler yaşayacaksınız sevgili dostlar ilerleyen zamanlarda diyebilirim. Ve burada belli başlı solucanlar görüyorum. Solucan demek köklerinizin nefes alacağı bir durum. Aileyle alakalı konular varsa aile köklerde nefes aldıracak konular, belki doktor meseleleri vardı, şifa meseleleri vardı, çözülemeyen olaylar vardı. Bu konu biraz daha bir tık nefes alma durumuna geçebileceğini gösteriyor. Aynı zamanda burada sandalye görüyorum. Sandalyenin ayakları o kadar sağlam ki arkadaşlar. Yani böyle yerinden kıpırdamayacak. Böyle hani esneme payı bile yok yani sandalyede. O kadar söyleyebilirim. Hayatınızda bulunduğunuz yeri sabitleyeceksiniz. Yani artık o yere bir taht kuracaksınız sevgili akrepler. Ve burada diyeceksiniz ki ben buraya taht kurdum, artık bunun ötesinde başka bir şey yok dediğiniz durumlar olacaktır. İş hayatıyla alakalı da olabilir. İşinizde harcamış olduğunuz çabanın değerinin ve kıymetinin bilineceği bir durum olabilir. Yerinizi sabitlersiniz, iz bırakırsınız. Orada uzun süreli, uzun soluklu bir hayat yaşarsınız. Belki bir evlilik, belki ilişkilerde, aile ilişkileriyle alakalı da olabilir. Kendinizce yorumlayın lütfen. Kolektif bir açılımdır. Onu söyleyeyim.
Birileri böyle bir çantanızı karıştırıyor yani. Çantanız var arkadaşlar. Biri çantanın içine elini sokmuş böyle karıştırıyor. Birileri nasibinizi almaya çalışıyor olabilir. Hakkınız olanı almaya çalışıyor olabilir. Burada bu konuda biraz öfkeli olacaksınız ama buna da biraz müsaade etmişsiniz. Şöyle müsaade etmişsiniz. Hadi bakalım al alabiliyorsan dermiş gibi. Birileri sizlerle oyun oynamaya çalışıyorsa bu oyunun kuralını ben kendime göre kendim kurar, kendim oynarım. Bu oyunun yaratıcısı benim diyorsunuz arkadaşlar. O yüzden müsaade edeceksiniz ama kişi almaya çalıştığı yerde de ona hakkın ne olduğunu da göstereceksiniz sevgili dostum. Endişe etmeye gerek yok. Siz zaten her şey hani endişeye mahal yok, her şey kontrolüm altında diyeceksiniz ve onu bir şekilde halledeceksiniz. Böyle kül kedisinin ayakkabısı var resmen arkadaşlar böyle. Artık hani bir şey sizde olup bitiyor, başkalarında değil. Ne oluyorsa herkesin aklı sizde duruyor. Ne oluyorsa hep böyle bir şey sizde duruyor. Yani o kadar güzel bir auranız var ki arkadaşlar. Unutulamayan bir haliniz var. O yüzden buradaki hal ve tavırlarda öyle izler bırakıyorsunuz ki sanki bir şey bir tek sizde uyumlanıyor. Bir tek sizde oluyor. Yani o yüzden bulunamayan Hint kumaşı gibisiniz. Öyle söyleyebilirim sizlere. Bu şekilde çıktığı için yorumluyorum. Aynı zamanda önünüze bir yol açılacak. Birisi bir yol açacak önünüzde arkadaşlar. Belki iş hayatıyla alakalı olabilir. Ya da bazı konularda size bir yol gösterici olabilir. Olabilir. Hayatımızda kötü insanlar varsa iyi insanlar da var. Bunları unutmamak lazım. Değer kıymet bilmek lazım. Aynı şekilde bizim de değerimiz, kıymetimiz bilinsin tabii ki. Ve burada diyor ki bu yol gösterici sana aydınlığı sunacak resmen. Hani belki iyi bir iş gösterecek, iyi bir işe kefil olacak. Bu da olabilir. Bir de iki taraflı kaleler görüyorum. Kaleler birbirine yakın. Birisi kaleye gol atmaya çalışıyor ama beceremiyor arkadaşlar. Yani ya korner oluyor ya farklı bir şey işte. Siz düşünün. Çıkıyor yani oyundan top. O yüzden burada hani birileri haksız bir şekilde sizinle rekabet etmeye çalışabiliyor ama kendince rekabet etmeye çalışıyor. Siz onu tınlamıyorsunuz bile. O da zaten gol atamıyor, merak etmeyin. Öyle kendi kendine çabalayıp duruyor. Siz de böyle şey yapıyorsunuz. Ah yavrum kendi kendine çabala dur bakalım dermiş gibi bir haliniz var arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Bir yerlerde böyle derin duvarlar çizmişsiniz artık. Derin duvarlar çekmişsiniz. Artık aşılamayan duvarlarınız var. Ve bunun farkına varan kişiler maalesef yok. Ve bir de arkadaşlar birisi size ettiği bir şeyden dolayı çok pişman. Aşırı pişman ama. Böyle resmen kolları, vücudu yanmaya başlamış böyle. O kadar pişmanlık duymuş ki hissiyatları, duyduğu his vücudunda yanmalara sebep olmuş böyle.
O kadar söyleyebilirim yani. Ve bunu nasıl düzeltebileceğine dair bir fikri yok. Ve hani haldır haldır böyle ortalıkta dönüp duruyor yani. Ne yapsam, nasıl özür dilesem, nasıl bu durumu çevirebilsem dermiş gibi bir hali var diyebilirim. Ve bir de arkadaşlar pelerin takmışsınız. Pelerin öyle güzel uçuşuyor ki bir kahraman edasındasınız. Yani bir yardıma ihtiyacı olan ne varsa ona yardım etmeyi seviyorsunuz. Asla hani burada aklınıza, fikrinize kötü niyetli bir şey yok. Yani içinizde kötü niyet yok. O yüzden hani yardıma düşen ne varsa onlara yardım edeceksiniz. İlerleyen zamanlarda o kahramanca tavırlarınızın mükafatını da alırsınız. Çünkü arkanızda da başka bir şey görüyorum ve burada arkadaşlar sanki iyilikleriniz bir kenara yazılıyor ve o iyiliğinizin karşılığını alacakmış gibisiniz. Öyle söyleyebilirim. Ve bir çocuk görüyorum. Çocuk sağa sola böyle koşuşturuyor. Hayatınızda geri gelen sevinçleriniz olacaktır. Merak etmeyin, endişelenmeyin. Güzel sevinçler, güzel mutluluklar. Belki de eskiden bu kadar mutlu olmamıştım dediğiniz bir durumu yaşayabilirsiniz. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım dostlar. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim ve sizler de desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Ve bunları yapmanın ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Abone olmak, beğeni yapmak ve aynı zamanda yorum yapmak tamamıyla ücretsizdir. Ve şöyle tabağımı da göstereyim sizlere. Tabağımı da görün. Hemen yorumlarımı da katacağım tabii ki. Ve şöyle tabağımı göstereyim. Evet. Çok insan var. Yani tabağınızda o kadar çok insan çıkmış ki birçok insanı tanıma fırsatı bulmuşsunuz. Birçok insanla anlaşma, sözleşme, onlarla dostluk ilişkileri, hatta aile bile diyeceğiniz kadar yakın kavramda arkadaşlıklar kurduğunuz kişiler olmuş olabilir diyor. Fakat burada günün sonunda hep bir yalnız kalıyorsunuz sevgili akrepler. Yani zaten akrepler öyledir. Yani yalnız olmayı severler aslında ve kimseye güvenilmeyeceğini de iyi bilirler. Hissiyatları bu konuda da çok kuvvetlidir, yani hisli insanlardır. Hemen bir şey oldu mu hemen hızlı hareket ederler. Eli şip, ayağı şip insanlardır. Ve burada işte dedik ki günün sonunda yalnız kalan siz oluyorsunuz ama bu durumu çözümleyeceksiniz. Yalnızlığınızı artık dindireceğiniz bir durum olacaktır. Allah kimseyi yalnız etmesin. Ve bu konuda sevgili dostlar hayatınıza yeni bir şeyler katacaksınız. O yalnızlığı bitireceksiniz. Yalnızlık zaten Allah'a mahsustur. Yani bizlere değil. Biz sonuçta bir şeyler buluyoruz yani o yalnızlığı dizginlemek için. Ve siz de bunu yapacaksınız.
Ve burada arkadaşlar Ra'nın gözü çıkmış. Yani bu işte Mısır mitolojisinde bir göz sembolü vardır. Böyle güzel şekilli bir gözdür böyle. Resmen hani o fincanınızın içerisinde çıkmış. Bu şu demek olur. Herkesin üzerinde gözüm var. Kimse benim bilgim dışında bir şey yapamaz demenin anlamıdır aslına bakarsanız. Genel itibariyle eskiden gemilerin üzerine yaparlarmış ki her yerde gözüm var anlamına gelirmiş. Yani o yüzden burada diyorsunuz ki kimse benden gizli bir şey yapamaz. Yapsa bile ben hissederim. Görmesem bile ben hissederim. Ama öyle bir biliyorsunuz ki arkadaşlar sanki üçüncü gözünüz ortaya çıkıyor da her bir şeyi tek tek hissediyor gibisiniz. Hislerinizde yanılmadığınızı da biliyorsunuz. Hatta 21 gün içerisinde bir hissinizin olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hissettiğiniz bir şeyin gerçekten hissettiğiniz gibi olduğunu fark edeceksiniz. Bu gibi durumlar var. 1525 rakamı görüyorum. 1525 rakamı. Şimdi bunu tek tek numerolojide şöyle yorumlarız biz. Şimdi arkadaşlar bir kardeş ya da evlatlara öncülük yapabileceğiniz gibi burada arkadaşlar işi pozitifliğe bağlayacağınızı gösterir. Eğer bunlarla alakalı çocuklarla, kardeşlerle alakalı bir sıkıntı varsa bunlar bir toparlanmaya gidebileceğini gösteriyor. Tek başınıza verdiğiniz desteğin karşısında kendiniz de bir destek alarak hani iki kişi mücadele edebilirsiniz bu konuda. İki kişi yan yana gelebilirsiniz. Yarım kalmış bir mevzuyu bu konuda tamamlayabilirsiniz. Ve bir de eril enerji görüyorum. Dik üçgen eril enerjiyi gösterir sevgili dostlar. Ters üçgende dişil enerjidir. Fakat burada dik üçgen çıkmış. Bir erkek çok fazla kafanızı karıştırıyor. Kafanızı karıştırdığı gibi bu konuda çözümleyemiyorsunuz. İlk defa bir şeyi çözemiyorum dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda çözersiniz. Merak etmeyin. Siz hissisinizdir. Her şeyi çözersiniz. Ve şöyle bir de kartlarla devam edelim bakalım. Kahin kartlarım neler söyleyecek sizlere. Onları da açıklamalara şöyle bir ekleyelim. Ve şöyle karıştırdım. Hemen yorumlarımı yapıyorum bu konuda da. Bir şey ya hep vardır ya da hiç yoktur. Ya varsınız ya yoksunuz. O yüzden ne yaptığınızı iyi belirleyin. Ne yaptığınızı, hangi tarafta olduğunuzu iyi belirleyin diyorsunuz. Sosyal çevrenin etkisi altında kalmayı sevmiyorsunuz sevgili akrepler. Hani dedik ya sizlere, siz yani günün sonunda yalnız kalmayı istiyorsunuz, yalnız kalıyorsunuz ve sosyal yani çevreniz, etrafınızdaki insanların Etkisi ve tesiri altında kalmak istemiyorsunuz. Ben tutkumun peşinden gidiyorum. Ben hayatımda var olduğum şeyleri, beni var eden şeyleri seviyorum. O yüzden onların peşinde koşmak beni mutlu ediyor diyorsunuz. Sezgiler ve rüyalarınıza dikkat edin sevgili dostlar. Şu aralar görmüş olduğunuz, özellikle Yengeç burcunda hissetmiş olduğunuz sezgileriniz sizi yanıltmayacaktır. Belki yükseleni yengeçtir bilemiyorum ama yanıltmayacak. Bir de haberci rüyalarınız olabilir. Bu haberci rüyalara dikkat edelim lütfen. Size bir şeyler söylüyor olabilir. Sıkı çalışmalar içerisinde olacaksınız. Siz fark edeceksiniz. Size verilen işareti fark ettiğiniz gibi bu konuda sımsıkı çalışmalarınız var. Kuşkular ve şüpheleriniz var biliyorsunuz. Yine Yengeç burcu çıktı arkadaşlar. Yengeç burcuyla alakalı belki yükseleni yengeç bilemiyoruz. Bununla alakalı, bu kişiyle alakalı bazı sıkıntılar var sevgili dostlar. Kadın ya da erkek olabilir bu kişi. O konuda kuşku ve şüphe duyuyorsunuz. İlişkiler ve ortaklıklarda dengeyi kurabileceğiniz bir durum. Bu kişiyle alakalı belki de ilişkinizi tekrar yeniden gözden geçireceksiniz. Arkadaş, dostluk, aile ilişkisi, belki de normal sevgililik ilişkisi olabilir. Bu konuda kendinizi koruyacaksınız ve korunma duygusu içerisinde hissedeceksiniz. Demek ki arkadaşlar bakın yine yengeç, yine yengeç çıkıyor. Bu konuyla alakalı korunma ve kendinizi koruma duygusu içerisinde alıyorsanız, bir anda böyle gardınızı alıyorsanız demek ki bu kişiyle alakalı aranızda olumsuz geçen bir durum olabilir. Dikkatli olun. Siz dikkat edersiniz. Merak etmeyin. Size zarar vermez. Siz gereken tedbiri alırsınız diye söylemek istiyorum. Ve şöyle bir de kartlarla devam etmek istiyorum ve 3 tane kart seçeceğim. Sizin için seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir işaret gönderecek. Bakalım hangi işareti verecek, onu da yorumlayalım isterseniz. Ve şöyle ilk kartı seçtim, ikinci kartı seçtim ve bir de üçüncü kart. Hadi bakalım hangi kartı seçmek istiyorsanız odaklanın lütfen. Evet, ilk kartla başlayalım. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme ve sosyalleşmeye bak. Yani bazen evet yalnızlık güzeldir ama biraz da böyle sosyalleşmek de size iyi gelebilir sevgili dostum. Yani herkese güvenmeyebilirsin ama neticesinde biraz arkadaşlıklar, biraz böyle güzel ortamlar seni de mutlu kılıyor. Çünkü zaten ilgiyi üzerine çektiğin için o aura Sizin auranız böyle bir ortama girince, ilgi sizin üzerinde olunca bir hoşunuza da gidiyor zaten. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Yani bolca cesaret vardır Akrep Burcu'nda. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten de çekinme. Bazen çekineceğiniz durumlar varsa bu konuda çekinmemeniz gerektiğini, üzerine üzerine yürümeniz gerektiği şeyler var diyor. Üçüncü kartı seçenler, istediğinden vazgeçme. Umut hep vardır ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etmemelisin. Hani bir şeylerin büyüsüne kapılarak onları ihmal etme diyor. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sen de sevineceksin inşallah. İlerlemeler senin için geliyor sevgili dostum. Durmuyorsun, ilerliyorsun. Hadi bakalım güzellikler olsun diyelim. Ve sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay ve güneş burcu akrep olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.